Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir video ile beraberiz. Bugün ne hakkında konuşuyoruz? Dropshipping hakkında. Dropshipping'in nasıl öldüğü hakkında konuşuyoruz daha doğrusu. Son 5 senede dropshipping bütün hatlarıyla değişti arkadaşlar. Ve eğer daha önce denediyseniz ama olmadıysa sebebi büyük ihtimalle bu değişimden dolayıdır. Artık insanlar çok daha akıllı arkadaşlar. Yani müşterilerden bahsediyorum. Mağazan sahte gözüküyorsa kimse 45 gün bekleyip o ürünü almaz. 30 günde beklemez. İnsanlar düşük kaliteli ürünlere de para harcamamayı öğrendiler artık. Amerika'nın tüketici kitlesinden bahsediyorum daha çok. Kısaca hala 2019'daki gibi mağaza işletmeye çalışıyorsan ve o zamanın videolarını izleyerek işlerini yürütmeye çalışıyorsan oyunun dışında kalacağına söz verebilirim sana. Ama 2025'te şu anki geldiğimiz noktada yapay zeka destekli yepyeni bir sistem var. Ve bu sistemi kullananlar sessizce ayda 10.000 doların üzerinde kazanç elde edebiliyorlar. Mesela ben ve öğrencilerim. Ben buna AI Dropshipping diyorum. Eğer videonun sonuna kadar benimle kalırsan sana bu videonun içerisinde 10 dakika içerisinde ortalama 2025'te Shopify Dropshipping yaparken nelere dikkat etmen gerekiyor ve bu sistemi uygulayan öğrencilerimden birisinin 26 günde nasıl 24.000 dolara gelebildiğini açıklıyor olacağım. Başka satışa başlayan ve ilk 15 satışını tamamlamış olan bir sürü öğrencim var şu anda bu sistem sayesinde. Ancak şu an için bu sistemi uygulayarak 26 günde 24.000 dolar satışa gelebilen Kaan en yüksek başarılı öğrencim diyebilirim. Öğrencilerimle yaptığım röportajları da aynı zamanda bu kanalın içerisinde arayarak bulabilirsiniz. Bu öğrencilerin hepsi kısaca şimdi dinleyeceğiniz bu 4 adımlı yapay zeka sistemini uygulayarak bu satışları elde edebiliyorlar. Ben de aynı sistemi uygulayarak Shopify'da yıllar sonra tekrardan ürün tutturabilmeye başladım. Hem de minimum efor ile. 2024'ün ortasından beri bu sisteme önem veriyorum ve finansal olarak da ayda 1000 dolarla sürekli olarak yeni ürünler deniyorum. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. 26 yaşımda Miami'de hayalimdeki binada oturuyor olmam, hayalimdeki kadınla evlenebilmiş olmam, Miami'nin şehir merkezinde ofisimin oluyor olması, en iyi spor salonuna gidebiliyor olmam ve 3 tane arabamın, bir tane motorumun olması. Bunların tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Arkada bir sürü çaba tabii ki var ve şans da vardır eminim ki. Ama en önemli şey kendimi doğru zamanda doğru iş modeliyle ve doğru kaynakları kullanarak konumlandırabilmiş olmamdan kaynaklanıyor. Çılgın olan şey de aslında şu. 2024'ün başında, yani 1,5 sene önce tam olarak her şeyi kaybetmenin eşiğine gelmiştim ben de. Niye? Çünkü paramın çok büyük bir kısmını bir işe yatırdım. Yazılım ve ürün karışık bir işe yatırdım ve maalesef, gerçekten maalesef ki o proje tutmadı. Ortaklarla ayrıldık. Paramın bütün geri kalanıyla da lüks bir hayat yaşıyordum. Yeni şeylere yatırım yapmıyordum. Arada sırada denediğim ürünler de tutmuyordu ve her hafta sonu gereksiz eğlenceler peşindeydim. Shopify dashboard'umu da her sabah yeniliyordum böyle ve satışlar hiçbir şekilde iç açıcı değildi. Amerika'da Yaşamımı support edebilecek düzeyde rakamlar değildi. Yeni reklam metinleri yazıyordum, sayfaları değiştiriyordum, yeni ürünler test etmeye çalışıyordum böyle arada sırada ama hiçbirisi işe yaramıyordu. Eğer son 6 ay içinde sen de bir ürün veya birkaç tane ürün denediysen ve tutturamadıysan muhtemelen aynı sebeplerden ötürüdür. Müşteriler farklı artık, daha akıllılar ve klasik dropshipping numaralarından da insanlar bıkmış durumda artık. Ben de eski yöntemleri tamamen arkada bırakıp baştan başlama kararı aldım. Tam da o sıralar yapay zekayı hayatımın her alanına entegre etmiş duruma gelmeye başlamıştım artık. İşte o zaman keşfettiğim şeyler şu anda sadece mağazalarımı düzeltmekle kalmadı. Aynı zamanda öğrencilerimin çok hızlı bir şekilde satış alabilmelerinde de en büyük rolü oynayan şey. İlk başta ben de şüpheyle yaklaşıyordum. Yani yapay zeka ne kadar akıllı, ne kadar zeki olabilir ki de benim satışlarımı yükseltmemde bana yardım edebilecek veya daha iyi ürün bulmamda bana yardım edebilecek diye, ama sonradan yapay zekayı neden kullanmayayım ki, yani elimin altında böyle bir kaynak var, bunu kullanmak lazım diye düşünmeye başladım. Ve aylarca bir şeyler test ettikten sonra 2024'ün sonlarına doğru bir şeyler oturmaya başladı artık. Ve sonunda AI Dropshipping doğmuş oldu. Şu anda sonuçlar inanılmaz. Öğrencilerim hiç olmadığı kadar hızlı satışlar alabiliyorlar. Hiçbir tecrübeye sahip olmayanlar bile ciddi gelirler elde edebiliyor şu anda. İngilizcesi kötü olanlar bile satış alabiliyorlar. Şimdi bu sistemi adım adım anlatacağım. 4 aşamadan oluşuyor. Birinci adım, kazanan ürünleri bul ve tedarikçisini bul. Ne yapıyorsun? Önce TikTok'a giriyorsun ve TikTok made me buy it hashtagini aratıyorsun. Ya da Amazon Finds hashtagini de aratabilirsin. Karşına bir sürü ürün çıkıyor. Yüksek görüntülenme olan ürünlere bakıyorsun ve son günlerde yorum gelen ürünlere bakmaya çalışıyorsun ve bu yorumlara da dikkat ediyorsun İngilizce olarak. İyi yorum olması gerekiyor bu yorumların. Yani ürünün kullanışlı olduğuna dair. Ama sadece bu ürün iyiymiş deyip bırakmıyorsun. Rakiplerini analiz etmen gerekiyor. Onlar bir ürüne video çekerken hangi açıları kullanmışlar, üzerine ne yazmışlar, ürünü nasıl göstermişler ve en önemlisi hedef kitleleri kim? ChatGPT'yi açıyoruz. Telefonumuzu bir kenara bırakıp ChatGPT'yi açıyoruz. Ve ChatGPT'ye diyoruz ki this portable mini suction speaker is winning because they're targeting people who have morning and night routines in the bathroom. But what are some even more powerful, unique angles I could test? Give me some ideas. Yani kısaca dedik ki bu dropshipper şu hedef kitlesine hedef almış. Ben nasıl bir hedef kitlesi belirleyebilirim? Bana fikirler verebilir misin? Birinci adımımızın sonuna geldik ama bir de bu ürün için tedarikçi bulmamız gerekiyor. Ürünü bulmak yetmiyor tabii ki de. Ürünü Amerika'ya hızlı bir şekilde gönderebilecek reliable, yani güvenilir bir tedarikçi bulmamız lazım. Bunu da ben yaparken kesinlikle AutoDS'i tercih ediyorum. Bu AutoDS yazılımının sağladığı birçok şey var ama bunlardan bir tanesi de tedarikçi bulma konusunda sizi en iyi tedarikçiyle eşleştirmek gibi bir şey. Aynı zamanda AutoDS sadece Amerika içi değil, Amerika dışı satış yapanlar için de çok iyi. Çünkü oradaki tedarikçileri de görebiliyorsunuz veya oraya ürün yollayan tedarikçilerin ne kadar sürede yolladıklarını görebiliyorsunuz. Diyelim ki siz Avustralya'da satış yapacaksınız, Almanya'da, Fransa'da ve bu ürünün bir tedarikçisini buldunuz, oraya ne kadar sürede yolladığını aynı yazılım içerisinden görebiliyorsunuz. Sadece bununla kalmıyor. Tedarikçiden direkt olarak ürünü one tuş import tuşuyla çekebiliyorsunuz kendi mağazanıza. Yapay zeka değil ama yazılımdan kaynaklı yine çok hızlı bir şekilde ürünü mağazanıza yüklemiş oluyorsunuz. Ondan sonra sipariş gelince en heyecanlı kısmı da Siparişler AutoDS yazılımı sayesinde otomatik olarak geçilmeye başlıyor. Ve bu otomatik sipariş geçme olayından kaynaklı da siz neredeyse hiçbir şey yapmamış oluyorsunuz. Yani bu yüzden işte videonun başında dediğim gibi minimum efor dedim ya. Bundan kaynaklı minimum efor. Her şeyde yapay zeka veya yazılım sayesinde işler hızlanıyor. AutoDS'i mutlaka kullanmanızı öneririm. Ve aynı zamanda AutoDS benden gelen insanlara özel bir deal verdikleri için ilk 30 gün boyunca sadece 1 dolara AutoDS'i test edebilirsiniz. Yani herhangi bir para vermeden başlayabiliyorsunuz anlamına geliyor. Sadece 1 dolar. Bu 30 gün boyunca AutoDS'in işe yaramadığını düşünürseniz bırakabilme opsiyonunuz var. Ama bence dropshipping yapan bir insanın kesinlikle kullanması gereken bir yazılım. Şimdi geçelim ikinci adıma. Mağazanı marka gibi gösterme adımı. AliExpress'ten alınan ürün fotoğraflarını artık bırakmanız gerekiyor. Müşteri artık bunu yiyor mu? Hayır, yemiyor. Marka kimliği oluşturmanız gerekiyor ve bu videoda nasıl oluşturacağınızı gösteriyor olacağım. 10 dakikanın biraz üzerine çıktıysak kusura bakmayın ama gerçekten değerli şeylerden söz ettiğimi düşünüyorum şu anda. Marka kimliği oluşturabilmek için ChatGPT'nin yardımını kullanacağız. Ne yapıyoruz bu noktada? Diyoruz ki mesela bu ürünü satan premium bir mağaza için bana marka kimliği oluşturmanı istiyorum senden diyoruz ChatGPT'ye. Ve diyoruz ki mesela renkler, yazı tipleri, tonlama, işte hikaye ve isim önerileriyle beraber ve hedef kitlenizi de söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki bana bu mağaza için tam olarak spesifik bir şekilde işte markanın bütün renkleri, tonlamaları, yazı tipleri, bunların hepsini ver diyorsunuz. Ben bunu İngilizce olarak yazmanızın taraftarıyım. Ne diyoruz mesela? Bir önceki ürünü örnek alalım. Create a premium brand identity for a store selling a waterproof suction speaker to my target audience aging from 18 to 35. I'll take any brand name options you have as well as a color palette, typography recommendations and tone of voice and a brand story. Bunu yazdığınız zaman arkadaşlar ChatGPT size her şeyi zaten çıkartıyor. Bu mağazaya dair olması gerekenleri ve profesyonel bir görüntü için. Şimdi geldik bu kimliği kullanarak Shopify mağazanıza oluşturma aşamasına. Mağaza oluşturma kısmında da yapay zekayı kullanıyoruz. Ne kadar tesadüf. Bu noktada karşınızda Build Your Store AI var. Bu yazılımı mağazamda da daha önceden tanıttığımı görebilirsiniz. Tamamen ücretsiz bir şekilde Build Your Store'la mağazanızı Shopify'a bağlıyorsunuz ve bütün bu detayları girerek profesyonel görünümlü Shopify mağazanızı oluşturabiliyorsunuz. Önceden haftalar süren ve yüzlerce dolar ödediğiniz bu hizmeti artık dakikalar içerisinde yapabiliyorsunuz Build Your Store AI sayesinde. Nişini seçiyorsun, banner'ını belirliyorsun ve Shopify mağazanı bağlıyorsunuz. Bu yapay zeka yazılımında AutoDS'ten bulduğun ürünü çekerek mağazayı ürününle beraber direkt hazır hale getiriyor. Sen dokunuşları yapmaya başlıyorsun. Geldik üçüncü adıma. Gerçekmiş gibi hissettir. Bu mağazayı gerçekmiş gibi hissettirmen gerekiyor. Ürün görsellerini ya kendin çek ya da yapay zekayla da yapabilirsin. Ama kendin çekmen tabii ki tercihimizdir. Sadece belirli ürünlerde yapay zekayı kullanarak bir ürün yapmanı tavsiye ederim. Mesela kahve satıyorsan. Kahve nedir? Mesela basit bir paketin içerisinde bir kahvedir. Sadece yapman gereken paketin ambalajıdır. O zaman yapay zekayla bunu yapabilirsin. İkincisi, sosyal kanıt çok önemli arkadaşlar. Ürün başlığı altına Yorumlar ve puanlar eklemeniz gerekiyor. Bunları nasıl yapabileceğinizi de eğitimlerim içerisinde hepsini gösteriyorum zaten. Üçüncüsü, dönüşüm odaklı ürün açıklamaları yazmanız gerekiyor. Ürün neyi solve ediyor, yani hangi probleme çözüm buluyor ürün? Buna yönelik açıklamalar yazmanız gerekiyor ürünlere ve reklamlara. Genel olarak nasıl bir fayda sağladığına yönelik. Yani her şey ürünü övmekten ibaret değil. Ürünün çözdüğü bir probleme odaklanmak gerekiyor. Geçtik dördüncü adıma. Ürüne trafik getirme adımı, yani en önemli adım. Tabii ki de mükemmel bir mağaza yaptın ama kimse görmüyorsa bu mağazayı para kazanmanın imkanı yok. Ne yaptın o zaman? İşte burada devreye trafik kelimesi giriyor. Trafik nedir? Mağazaya gelen insan sayısı. Business dünyasında bu şekilde kullanılıyor. Başlangıçta eski yöntemlerdeki gibi ücretli Facebook reklamlarına para harcamana bence gerek yok. Ben artık bunu başlangıç için tavsiye etmiyorum. Yani sadece bunu tavsiye etmiyorum. İstersen tabii ki de yap, faydası olacaktır. Ama daha güçlü stratejiler de var artık. TikTok gibi platformlarda organik içerik üretmek gibi. Rakiplerinin en çok izlenen videolarını analiz ediyorsun. İlk 3-5 saniye çok önemli. Buna da hook deniyor arkadaşlar İngilizce'de. Ve bu rakiplerinin kullandığı hook'ları çıkartıyorsun, yazıyorsun bir kağıda. Bu kullanmak istediğin hook'ları ya rakiplerini de baz alarak TalkScript diye bir yazılım var. Buradan çıkartıyorsun bu hook'ları. Ondan sonra ChatGPT'ye gidiyorsun. Senin ürününe özel 3 tane hook yazmasını istiyorsun. Sonra da bunu tekrarlayarak her gün 1 ila 3 tane video arasında video paylaşmaya, bir tane yeni bir TikTok hesabından video paylaşmaya başlıyorsun. İlk videonla bile satış yapabilirsin. Gary Vee'nin de söylediği gibi takipçinin bir önemi yok. Yapılan video hangi sayfadan paylaşıldığının bir önemi yok. Artık algoritmalar çok değişti. O yüzden videonun başında dedim 2019'daki gibi 20'deki gibi düşünmeyelim diye. 2025'te artık sosyal medya bambaşka bir oyuna döndü. Hangi sayfadan video atarsanız atın o video 1 milyon bile izlenebiliyor. Ben bunu Instagram'da defalarca test ettim. TikTok'ta da çok benzer olay. Son olarak bir bonus adımımız daha var arkadaşlar. Bu da basit bir adım. Ziyaretçilerin çoğu, sitenize gelen insanların çoğu ürünü sepetlerine ekleyip çıkıyorlar mağazadan. Almadan çıkıyorlar. Bu insanları bir şekilde kurtarmanız lazım. Burada da devreye e-mail marketing giriyor. Burada olay işte terk edilen sepetleri e-mail'lar ile ve SMS'ler ile kurtarabilmeni sağlamaktan ibaret. Bunların kurulumu da çok basit aynı zamanda. Tamamen bonus olsun diye söylüyorum arkadaşlar bu arada. Mutlaka mağazana bir e-mail marketing hizmeti ekle. Reklam olmaması için şu anda spesifik bir e-mail marketing şirketi örnek vermeyeceğim. Ama en basitinden Shopify App Store'a girip arkadaşlar direkt email marketing for Shopify yazdığınızda direkt karşınıza bir sürü app çıkıyor. Bunların arasından en yüksek yorumlu olan veya star olanlardan bir tanesini seçip direkt yükleyebilirsiniz. Şimdi videonun sonuna geldik. Eğer gerçekten AI dropshipping yapmak istiyorsan, yani yapay zeka destekli Shopify dropshipping yapmak istiyorsan ve bunu yaparak ayda 10.000 dolar kazanmak istiyorsan öğrencilerimden Kaan gibi açıklama kısmına bıraktığım ekibimle ücretsiz görüşmeyi gerçekleştirebilirsin. Bu görüşme içerisinde tamamen sana özel bir yol çiziyor olacağız. Ve sitede bir form var. Bu form sayesinde bizimle çalışıp çalışamayacağını sana haberini veriyor olacağız. Ben ve 10 kişilik ekibim bu işi yıllardır yapıyoruz. Binlerce öğrencimiz var ve bu öğrenciler arasından en başarılı olanlar hep Doğru zamanda doğru yerde benim gibi kendisini konumlandırmış olan insanlar. Yani şu anda yapay zeka sayesinde birçok yeni şey var ve bunları kullanmak lazım. Bunları da en iyi öğrenebileceğiniz yöntem bizler gibi uzmanlarla beraber çalışarak. Şimdi aşağıdaki linke tıkla ve beraber çalışıp çalışamayacağımıza uygun olup olmadığını gör. Bunun dışında benim danışmanlığa ihtiyacım yok diyorsan fevkalade, sen eğer zaten yapan bir insansan ama AutoDS'i kullanmanı tavsiye ederim. Dediğim gibi kaybedecek bir şeyin yok. İlk 30 gün sadece $1. Aşağıda linkini bulabilirsin. Kesinlikle ve kesinlikle dropshipping'in her alanında önemli. Özellikle siparişleri geçerken otomatik sipariş geçme için eskiden ben insanlara maaş veriyordum. Filipinler'den insan tutuyordum bunun için saatlik 3 dolara. Artık bunu AutoDS sayesinde yapabiliyorum. Bu gibi kaynakları kullanmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.